Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte köy binası on dördün en güçlü ordularından birisi olan Ejder Ejder Binici kombinasyonuyla muhteşem saldırılar gerçekleştireceğim. Köy binası on dört videolar için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İyi bilirsiniz, beni yakından tanıyanlar özellikle iyi bilir. Köy binası on beş gelmeden önce köy binası on dörtte lig zamanında yedide yedi yapmıştım bu orduyla arkadaşlar. O kadar güçlü bir ordu. Köy binası on dörtte elime yapışmıştı. Hatta siz değerli izleyicilerimizin birçoğu artık yeter süper, e, okçulu ejder binici kombinasyonu görmek istemiyoruz, midemiz bulandı dediniz. Ben inatla kullandım. Bir kesimde ligde kullan, Efsane liginde kullanma, hani farklı şeyler de görelim yani YouTuber'sın sonuçta dediniz. Ben de haklısınız dedim. Sonra köy binası on beşe geçtik. Tamamen neredeyse hayatımdan çıkarttım. Aslında köy binası on beşte de çok güzel saldırılar yapılıyor arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmayalım. E, tüm birliklerim maksimum değildi. O yüzden birazcık ordu güçlendirme kullandım. Bütün askerleri maxladım. Klan kalemizde direkt süper okçular var. Onun dışına bakacak olursak bir inşaatçımız boştaymış. Şu an için tuzak basılıyormuş. D bomba vesaire. Biraz daha ganimetimizi biriktirip en kötü ihtimalle inşaatçı kulübesi basarız diye düşündüm. Hayvan barınağımızdaki hayvanlarımız bu şekilde. Kraliçemizi tek boynuzlu atımıza bağladım. Ee, hayvan barınağında max yaptım. Baykuşumuz max. Hava saldırısı için de muhteşem bir haber. Bütün hayvanlarımızdan faydalanamayacağız. Lastiği yok. Ee, o yükseltmede arkadaşlar. Buyurun, hazırsanız başlayalım. Şimdi hızlıca bir bilgi paylaşmak istiyorum. Belediye binası merkezde düzenlerde genellikle direkt Zeppelin koruyucuyla bir ön temizlik yapılıyor. Ama belediye binası uzak noktalarda orduyla birlikte Zeppelin kullanımı önemlidir. Burada belediye binasını merkezde sayabiliriz. O yüzden ön etaptan direkt Zeppelin koruyucu yapıyorum. Hemen özelliğimi bastım. Bakınız şu etap mükemmel bir etap. Bir görünmezlik, klon, öfke, takfişi bitirişi. Evet, bir kasırga çıktı. Çıkmasaydı iyi olurdu ama artık çıktı. Yapacak bir şey yok. Görünmezlik üstüne görünmezlik atarak bu noktadaki ağır savunmaların temizliğini sağlıyorum. Belediye binasını da çok şükür indirdiğimize göre son görünmezliğimi de attım. Buradan da kaya saçarı alma ümidim vardı. Bunu da başardım. Güzel. Şimdi arkadaşlar o kadar güzel bir değer aldık ki açıkçası ben köyün üçlendiğine inanmak istiyorum. Şöyle ejderlerimi saldım bu etaptan. Ejder binicilerimi gönderip balonlarımı bıraktım. Bu ordu şu etaba gelecek. Bu etaba gelince de biz de şuradan kahramanlarımızı salacağız. Ve bu doğrultuda da üç yıldızın gelmesi yüzde doksan beş diyebiliriz. Kelle avcımızı rakip kraliçenin beynine doğru gönderdim. Evet, şuradan kraliyetimi yollayayım mı, eve mi götüreyim? Abi ne kelle avcısıymışsın ya. Barbar kralın da orada boşu boşuna canını indirttirdiler. Şöyle bir destek. Şurayı dondur.
Evet, çoklu cehennemi de alabilseydim güzel olurdu ama sağlık olsun. Dış tarafa ordunun kaymasını istemiyorum. Bekledim. Eğer ki temizlenmezse Barbar Kral özelliğini basacaktım. Şuradan bir süper duvar kırıcı desteği gönderiyorum. Barbar Kralımın özelliğini basmayacağım. Bekliyorum abi. Daha önemli bir şey olabilir. Şuradan bir bebek ejder atalım. Kraliyetin özelliği kullanıldı. Kraliçemizin özelliği var. Barbar Kral'ın özellik basıldı. Şuradan bir süper duvar kırıcı desteği. Evet, ejder, ejder binici, balon şu an için ölmüş durumda. Kahramanlarımızla ilerleyiş sürdürüyoruz. Bir büyücümüzü göndermedim. Şuradan büyücümüzü de atıyoruz. Her şey kraliçemize bağlı. Bu doğrultuda birazcık sıkıntıdayız diyebiliriz. Yani şurayı temizlerim de rakip barbar kralı nasıl temizleyeceğim? Onu inanın ben de bilmiyorum. Köyün savunmaları maksimumdu ama onu gördünüz arkadaşlar. Boş bir köye saldırmadık. Evet, yüzde doksan beş demiştim. yüzde doksan beş oranında üçleriz demiştim. <laughs> yüzde doksan beşte kalacağız galiba. <laughs> Tahminimiz tuttu. Yüzdeyi bildik ama yüzde doksan beş oranında üç yıldız alırız demiştik. yüzde doksan beş alacağım bak. Oradan bir de Barbar Kral'a kayarlarsa direkt yüzde doksan beş. Ulan neredeyse direkt biliyormuşum ha. Yani direkt bildim zaten. yüzde doksan beşi bildim ama yanlış taraftan bildik. Bugün ben gideyim de bir lotomoto bir şeyler oynayayım aga ya. Evet, topu indiriyor minyonlarımız. Oradan Barbar Kral esir alacak. Hatta o esir alamadan çoklu cehennem kulesi eritti. Çok güzel girmiştik halbuki. Ben üç yıldız bekliyordum ama olmadı. Devam edelim. Evet, düzenimiz bu şekilde. Belediye binası merkezde diyemeyeceğimiz bir düzen. O yüzden ordumuzla birlikte Zeppelin'i göndereceğiz. Şimdi Zeppelin içerisinde goblinler olmadığı için boş alanlarda indirmemeye özen göstereceğiz. Kalabalık alanlarda, mesela şu alan gibi. O doğrultuda da şöyle bir hamlemiz olacak. Şimdi şuradan bir bebek ejder atacağım. Şuradan buz golem, barbar kral ve kraliçe yapacağım arkadaşlar. Bu etap temizlenirken ben de ordumu şuradan salıyorum. Balonlar, koruyucu, ejder binciler, iki kelle avcısı ve daha sonrasında bir zeppelin gönderimi. Buradan hemen bir koruyucu özelliğini basmış bulunduk. Bir tane süper duvar kırıcımızı da şuradan atarsak birazcık destek olmuş olur. Evet, bomba kulesinin yakınındayız. Birazcık uzaklaşmamız lazım. Şöyle merkeze çekiyorum süper okçularımızı ve görünmezliğimizi atıyoruz. Bomba kulesi patladı. Fena değil bir noktadayız ama belediye binası alınır mı? Soru işareti. Menzilimizin yeteceğini düşünüyorum ve belediye binasının da ineceğini söyleyebiliriz. Şöyle bir görünmezlik daha. Son görünmezliği atmasaydık da olurdu ama sıkıntı yok. Barbar kralımızın özelliğini bastık. Kraliyet şampiyonumuzu şu noktadan direkt saldım. Kaya saçar çünkü Okçulara yönelmişti. Şurada da bir dondurma attım arkadaşlar. O bölümden kaya saçarı hızlıca temizlemek istiyorum. Sağ taraftaki kaya saçarı da temizliyoruz. Abi kraliyete lasti çok çok ihtiyaç ya. Gerçekten büyük ihtiyaç. Fark ettiyseniz şöyle bir kraliyet özelliği basıp kaya saçarımızı imha ettik. Hava savunmasını aldık. Kraliçemiz geldi. Şuradan bir okçu atıyorum ve o noktada iskeletlerle uğraşmaya başladık. Evet, kraliçemizin özelliğinde mecburen basıyorum ve oradaki depoyu indirdim. Şuradan hızlıca minyonlarımı saldım ama hemen tuzak çıktı. Abicim yine üç gelmedi ya. Bir lasti bu kadar fark etmez mi? Vallahi billahi çok fark ediyor. Evet, baykuşumuz ve koruyucu geldi, döndü bak, tekliye vuruyorlardı. Döndünüz abi, niye döndünüz? Yani dönmeseniz köyü üçleyeceğiz. Tekli cehennemi alır, alırdık. Oradan da sola dönerdik ama yani başaramadık. Cano. Yani şu hayvanların bir an önce yükselmesi lazım değil mi? Düşük seviyelerde bak hep yüzde doksan yedilerde kaldık. Şu diğer baykuş dışındaki hayvanlarımız bir üçer dörder seviyesi daha olsa tatlı olacak. Neyse. Bahaneleri geçelim. Son savaşımıza geçelim. Bu savaştan üç yıldız almak adına bir kahraman güçlendirme kullandım. Hayvanları da yükselteceğiz. Ee, keşke bunu en başta yapsaydık değil mi arkadaşlar? Şimdi baktığımızda şu etap alt taraf çok tatlı. Şuradan direkt koruyucuyla giriş sağlıyorum abicim. Bir koruyucu özelliği. Şu alanda indireceğim ve oradan çok rahat, çok profesyonel bir şekilde tüm savunmaları indireceğim. Ama görünmezliğimizin neden sayısı bu kadar az? Abi çıkmamış diğerleri ya. <laughs> Neyse tamam, bu kadar görünmezlikle de güzel iş yaptık. Devam ediyoruz. Kaya saçarı alın, alalım. Kaya saçarı alsaydık lan. Fark ettiniz mi? üç görünmezlikle de aldık arkadaşlar. Şimdi şuradan birinci süper duvar kırıcımız, buz golemimiz ve barbar kralımız, kraliçemiz. Buradan ilk sayıyı kaya saçarı alacağım. Ya var ya, iki tane daha görünmezlik olsaydık hiç kahramanları buradan salmama gerek kalmazdı. Neyse, her şeyde vardır bir hayır diyoruz. Bir süper duvar kırıcıyla daha devam ediyoruz. Kahramanlar geldi güzel bir bölüme. Bu etaptan da ordumu salabilirim ya da şu etap yok. Burada kahramanlar bedavadan ölmesin abi. Şöyle atalım, balonlarımızı da saldık. Okey, kraliyeti birazcık bekleyelim. Kahramanlar buradan gelirken dıştan bir bebek ejder attım. Ordumun iç kısma doğru ilerlemesi için. Şimdi kraliyeti şuradan attık. Minyon destekleri ve büyücü desteği attım. Elimde bir kelle avcısı var. Rakip kraliyet şampiyonu atabilirim. Beklemedeyim. Bu arada şurayı bir dondurdum arkadaşlar. Çoklu Cehennem Kulesi'ne de bizim kraliyet selamun aleyküm dedi geldi. Çoklu Cehennem Kulesi'ne indiriyoruz. Rahat bir üç yıldız oldu. Arkadan kelle avcısını saldım. Yani salmasam da olurdu diye düşünürken yok, gerekliymiş abi, gerekliymiş. Güzel kraliyete de ulaştık. Yani büyü eksiğiyle üçledik köyü. Ee, Hayvanların seviyesi nasıl fark etti gördünüz değil mi arkadaşlar? Kraliçe özelliğini de bastım. Yani her kahramana beşer seviye, her kahramana da, her hayvana da beşer seviye bayağı fark etti. Evet, üç yıldızla sonuçlanan bir savaş oluyor. yüzde doksan sekizdeyiz. Barbar Kral da ölmüş rakip. Bizimki öldü, o da öldü. Evet, savaşımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bugün sizlere köy binası on dörtte ejder ejder binici saldırıları gerçekleştirdim. İnşallah beğenmişsinizdir. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.